mister Cat uyan uyan.
Ne oldu Roblox cadısı?
Bak ne olmuş bize.
Bakayım. Gri olmuş.
Yani gece, evet gece uyuduk, sabah olmuş ve biz gri olmuşuz arkadaşlar. Durun hemen şuradan ışığı açayım. Bu ne demek biliyor musunuz?
Ne demek?
Yeni evde renk challenge günü. Hem de bugünün rengi gri. Yuppi.
Yaşasın.
Evet arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlarımız için hemen anlatıyorum. Bu renk challenge'larda gördüğünüz gibi evdeki gri eşyalara değmiyoruz. Üstümüzdekiler gri, evet, ama bunlar bize hangi rengi oynayacağımızı gösteriyor. O yüzden onlar sayılmaz. Hadi bakalım o zaman başlayalım. mister Cat şöyle bir atlayıverdim. Dikkatlice. Şöminemizi yakalım ya. Biraz ısınsın bu oda. Çok soğuk sanki, değil mi?
Evet evet.
Şimdi şöyle kenardan kenardan hemen ben şurada bir duşumu alayım. Bir banyo keyfi yapayım ya.
Ama ben de burada.
Tamam, mister Cat de orada yapsın. Oh, çok güzel. Güne güzel bir banyo ile başlıyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi şöyle şöyle şöyle. Tuvalete gitmem lazım ama nasıl geçeceğim oraya? İmkansız. Bu arada arkadaşlar üç hakkımız var. Hop. Geçtim valla. Ayaklarım da yere değmiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. üç hakkımız var. Eğer üç kere yere değersek eleniyoruz maalesef. Hadi bakalım.
Evet.
Ay, neredeyse değiyordum.
Bu kıyafetlerin olduğu yer gri mi?
Elle. Ay evet, bu sefer oraya gidemeyeceğiz. mister Cat. O da gri. Ama değdim ben yanlışlıkla da. Em, şeyi vermedi. Aa, mister Cat sen de değdin.
Evet ben de dedim yanlış.
Bir hakkımız gitti arkadaşlar. Bakalım bu oyunun sonuna kadar elenmeden dayanabilecek miyiz? Neyse ben saçlarımı da yaptım. Şöminenin önünde birazcık bekleyeyim ya. Oh, bir güzel ısınayım şurada.
O ben de sizin ya.
Şömine keyfi yapalım mister Cat. Uzaklaşma da şömine de gri çünkü. İyi bari bu sefer kapılarımız gri değil Allah'tan. Beyaz. Dediğimiz yere ama dikkatli ol, halılar çok geniş ve gri.
Kapılardan
Aşağı iniyoruz. Evet, bir evin durumunu kontrol edelim. Halılar. Buzdolabına dokunamayacağız.
Ne yapacağım?
Bugün aç kaldık arkadaşlar. Bugün aç kaldık.
Dışarıda söyle.
İçeriden mi söyleyelim?
Evet.
Tamam, sen hemen telefonu al. İçeriden söyle. Ben de bilgisayardan maillerimi kontrol edeceğim. Ama edemiyorum.
Tamam.
Klavye gri. <laughs> Hemen
Ne söyleyeyim?
hmm, bence pizza söyleyebilirsin.
Tamam. Temas seçeyim gelsin kapımıza bırak.
Ben de balkonu açıyorum bize. Balkonu açacağım da. Ha, bunlar gri değil. Bunlar beyaz. Işıktan böyle gri görünüyor. Birazcık güneşleneceğim. Yemek geldi herhalde.
Evet ben hemen yap geliyorum.
Tamam, sen al gel. Ben de birazcık güneşleneyim. Oh, çok güzel. Evet, şimdi ben bir kere değdim. Bir hakkım gitti. mister Cat de bir kere değdi. Onun da bir hakkı gitti. Umarım elenmeyiz. İkimizin de iki tane hakkı kaldı sadece. Oh, büyük boy pizza.
Evet. Şöyle. Hı, tamam.
Sen koy, ben geliyorum. Ellerimi yık. Tamam. Yukarıda ellerimi yıkayıp geliyorum.
Tamam.
Geliyorum.
Tamam.
Ee, benimki nerede mister Cat?
Ben birazcık fazla acıkmışım.
Bana kalmadı mı?
Şaka yaptım. Seninki de burada.
Ha, iyi. E, açamıyor musun bunu ya?
Koyamıyorum ya. Neyse, dolaba, dolaba koyayım sonra yeriz.
Evimizde neredeyse
Çok soğumuş bu.
neredeyse yangın çıkıyormuş arkadaşlar.
Bunu tezgahın üstüne.
mister mister Cat'te hayır yok, ben kendi pizzamı kendim alırım. Bana bir tane bile bırakmamış. Çok mu acıkmıştın?
Evet çok acıkmış.
Ben de buraya geleyim, burası da güneş. Bir güzel yemeğimizi yiyelim mister Cat. Sonra günümüze devam edelim. Bakalım. Sence bugünü elenmeden tamamlayabilecek miyiz mister Cat?
Bence bilmiyorum zorlu olabilir daha. Çünkü bu evde yeni yeni yapıyoruz bunu. Challenge. Bundan bilmiyorum yani. Belki kaybedebiliriz.
Bence de. Belli Olmaz. Ben doydum.
Hı.
Dışarı çıkamayız yani. Çimenlere basabiliriz sadece. Hmm, şimdi ne yapsak? Top oynayalım. Topu getir de top oynayalım.
Evet, çok
Hadi at bakalım.
atıyorum.
At. Ben de kaçacağım. Neredeyse değiyordu ya.
Evet, neredeyse duyuyordu.
Geri geliyor ama bu toplar.
<laughs>
Değiyordu. İçimden geçti top. Oha, kafamın üstünden geçti. Aa, kapı çalıyor.
Evet, kapı çaldı.
Bakalım kim? Hey, siz de kimsiniz? Evimize neden girdiniz? Ben geldi.
Bilmiyorum. Araba gösteriyor.
Tank bu mister Cat. Evimize tank getirmişler.
Evet gel. Ay, ben bunlardan çok tedirgin oldum.
Ben de tankı bırakıp kaçıyor bu çocuk geri geri hem de.
Önce biz eve girip kapıyı
Geri geri kaçıyor. <gasps> Silah var, silah var. Koş. Eve gir eve. Çabuk. Açık ya. Kim?
bilmiyorum.
Arkadaşlar ne oluyor, ne oluyor?
Gerçekten
Hemen balkondan bakalım. Bu çocuk ne yapmaya çalışıyor bizim eve? Bekle. Balkonu açacağım sadece. Geçmiş. Ah, kız atladı.
kız aşağı.
Bunun silahı var mı halen elinde? Bana mı öyle geliyor?
Ay, arabaya binmiş bilmiyorum.
Elinde silah var halen.
Bize bak.
Gel gel çabuk içeri gel. Arkadaşlar gerçekten ne oluyor anlam veremiyorum. mister Cat'le renk challenge oynuyorduk. Bir anda bir tane çocuk evimize silahla geldi. İnanamıyorum gerçekten. Bu kız ondan mı kurtulmaya çalışıyor? Anlamış değilim. Gel kızı kurtaralım bari.
Bence,
Ne diyor? Bunlar arkadaş mı ne ya?
bence bunlar arkadaş da olabilir. Belki çekiç sokmaya çalışıyordur onu.
Nedir ki bu çocuk?
Bilmiyorum, anlamadım.
Geri gidiyor. Ne yani bu kızı bizim eve mi sokmaya çalıştı? Bu mu olay? Bu yüzden mi silah taşıdı? Neyse boş verin. Hadi gelin biz televizyon izleyelim çocuk zaten.
Evet arkadaşlar, bu çok çılgın bir renk challenge oldu. Bu kız kim hiçbir fikrimiz yok. Ama birlikte televizyon izlemeye karar verdik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.